Arkadaşlar merhabalar, MotoSpartan'dan herkese selamlar. Bugün size AGV'nin en üst seviyesi olan Pista kaskı anlatacağım. %100 karbon fiber olan Pista GP RR, dünya şampiyonlarının şampiyonalarda kullandığı kaskın birebir kendisidir. Ve Pista GP RR FIM sertifikasına sahip, pistlerde kullanılmaya özgü olan bir sertifika bu arada arkadaşlar. Pista GP RR aerodinamik performansı geliştirmek için rüzgar tünelinde tasarlanmıştır ve bu tasarım MotoGP pilotları tarafından test edilip onaylanmıştır arkadaşlar. Ve AGV'nin iç petlerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Pista RR'ın 360 derece adaptif fit sistemi iç mekanın tamamen özelleştirmesine olanak tanır. Vizör tarafına geçtiğimizde de arkadaşlar mükemmel bir özellik var. Size şöyle açıklayacağım. 5 mm kalınlığa sahip 190 derece panoramik görüş sağlayan koruyucunun ayrılmaz bir parçası. Vizör konusunda siz yüksek hızlara çıktığınız zaman zaten bu kask tamamen yatış pozisyonuna uygun olduğu için kafanız şu pozisyondayken herhangi bir yüksek hızda, yani bu hızlar 150, 180, 200, 220, tamamen aerodinamik yapısını burada görebilirsiniz. Kaskın aerodinamik yapısı burada iş yapar ve sizin kafanız kesinlikle sağa, sola, geriye hiçbir şekilde atmaz. Çünkü çene yapısında bir rüzgar parçalayıcısı var. Kaskımızda tehlikeli bir durum anında hızlı çıkarılabilir pet mevcut. Kaskın bağlantısı arkadaşlar tahmin edeceğiniz gibi zaten Double D. Burada şöyle tatlı bir olay var. Pistte susadığınız zaman burada su içebiliyorsunuz. Teşekkür ederiz. MotoSpartan'dan herkese selamlar.